Hakk'ın kandilinde gizli sır idim, anamın beline indirdin beni. Ak mürekkep idim, kızıl kan ettin, türlü renklere yandırdın beni. Anamın karnında ben neler gördüm, yedi derya geçtim, ummana daldım. 9 aylık yoldan sefere geldim, bir kapısız hana indirdin beni. Ben de bildim şu dünyaya geldiğim, tuzlandım da çaputlara belendim. Bir zamanda beşiklerde eğlendim, anamın sütüne kandırdın beni. 5 yaşında akıl geldi başıma, 10 yaşında gider oldum işime. Varıp da deyince 15 yaşıma, bir kuru sevdaya yeldirdin beni. 15 yaşadım, 20'ye yol oldu, 30'unda çevre yanım göl oldu. 40 yaşadım, hayrım şerrim belli oldu. Hayrımı şerrimi bildirdin beni. 50'sinde yaşım yarısın geçti, 60'ında yolum yokuşa düştü. 70'inde biraz tebdilim şaştı, mertebe mertebe indirdin beni. 80'inde beratçığım yazıldı, 90'ında kan damarı büzüldü. 100 yaşında azalarım çözüldü, bir sabi masuma döndürdün beni. Karacaoğlan der ki yaktın yandırdın, ecel şerbetini verdin kandırdın. Emreyledin Azrail'i gönderdin, hiç de doğmamışa döndürdün beni.